Ve başkente dönelim şimdi de. Ankara'da yoğun kar yağışı sele dönüştü. Yol çöktü, araçlar suya gömüldü. Mahsur kalanların imdadına kepçe operatörleri yetişti. Açık rögarı fark etmeyen bir işçi ise ölümden döndü.
Yollar dereye döndü, alt geçitleri su bastı. Ankara'yı tam anlamıyla sel aldı. Bir belediye işçisini ekip arkadaşları ölümün kıyısından böyle çekip kurtardı. Önce dolu, sonra sağanak yağış vurdu Ankara'yı. Angora Bulvarı'nda yol çöktü, bir araba açılan koca çukurun içine düştü. Sürücü hafif yaralandı. Sele yakalanan sürücüler zor anlar yaşarken bir geri dönüşüm işçisinin mücadelesi de böyle yansıdı kameraya. Çekçekinde topladığı kağıtlar vardı, canı pahasına direndi akan sulara. Yardımına çevredekiler yetişti. Belediye ekipleri de sahadaydı, yürekler bir anda ağza geldi. Bir işçi açılan rögarı fark etmedi, içine düştü. Neyse ki mesai arkadaşları uzakta değildi. Sağanak nedeniyle sandık çalışmalarına ara verdi Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş. Teyakkuz halindeyiz dedi. Bazı ilçelere metrekare başına 28 kilogram yağış düştüğünü açıkladı.